Ben bu zamlardan sonra zaten bugün notere gideceğim. Kayıtlara da bakılsın. Ben arabanın devrini veriyorum. Arabayı hattan çıkartıyorum. Hattımı boş bırakıyorum. Çalışacak gibi durumda değiliz. Yeter artık, mazot bizi mahvetti. 30 TL'ye yakın dayanacak neredeyse. Bu mazotla biz ne yapacağız? Kimi taşıyacağız? Zaten insek çıksak 70-80 milyon mazot yakıyor. Taşıdığımız yolcu 10 kişi, 12 kişi. Biz neyimizi karşılayacağız? Evimizde çocuğumuz var, yeni doğan çocuğumuz var, borçlarımız var, 1000 ton eşyamız var. Biz zaten yani buraya kadar gelmiş, ben bugün arabayı satıyorum, hattı da boş bırakıyorum. Ben ne yapayım? Gideceğim şoförlük yapacağım, bir de bir fabrikada çalışacağım. Başka çözümüm kalmamış.
Bu gidişle haciz gelecek. Bu gidişle haciz gelecek. Yolcu da isyan, biz de isyanız. Mazot pompasına gidip sorabilirsiniz bu arabanın ne kadar borcu var. Artık yani mazot almaya korkuyorum artık çünkü para yok. Mazot parası ödenmiyor akşama kadar, fatura orada. Çalışacağım, çıktı çıkmadı cebimden ödeyeceğim ya da kredi çekeceğim artık. Biz mazot indirimi istiyoruz. Bu sefer mazot indirimi istiyoruz. Bu yolcular çarşıya kimse gelmiyor. Çarşıya kimse gelmiyor. Mazot parası çıkmıyor. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Gelmezsen de araba yok. Gelsen de mazot parası çıkmıyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Vallahi hiç iyi olmadı. Yani günlük yakıtımıza en az 200-300 milyon daha fazla geldi. Yani bütün esnafımızı etkiledi. Yani buna bir dur diyen de yok. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Beklentiniz ne?
Beklentimiz yani bir an önce bu mazotun düşmesini bekliyoruz.
Bu arada hepimiz perişanız. Kontak kapatsak daha iyi bence. Türkiye genelinde biz kontağımızı kapatsak 3 gün ya 3 gün ya yeter. Perişan olduk yani. Mazota mı çalışalım, devlete mi çalışalım yani? Kendisine mi çalışalım yani? Ayıp denen bir şey var.
Beklentileriniz ne?
Mazotun düşmesi. Tabii ki düşmez de daha da yükselecekmiş bu gece. Allah yardımcımız olsun.
Nasıl etkiler? Bittik ya. Yani olacak halimiz kalmadı. Ama mazot 31 olmuş. Yok, yapacak bir şey yok. Biz çöktük.